Belki de balık tutmanın farklı bir yolunu bulmak gerek. Ama albay biraz dinlenmek istiyor galiba. Domdom'un aklına yeni bir fikir geldi. Sepetten aldığın yiyecekle ne yapacaksın Domdom? Oh, minikler kokuyu çoktan aldı bile. Tavuk parçasını neden denize attın Domdom? Aa, minik tavuğu yakalamak için denize atladı. Bu bir köpek balığı, üstelik bir de ahtapot yakalamış. Köpek balığı şimdi de tavuğun kokusunu aldı. O da ne? Minik tavuk parçasını köpek balığından önce yakaladı. Dur minik, köpek balığı çok güçlü. Nihayet diğer minik tehlikeyi gördü. Köpek balığı teknenin etrafında daireler çiziyor. Minikler dostlarını kurtarmak için bir şeyler yapmalı. Ah, olamaz. Minikler köpek balığını yakalamış. Albay çok kızgın. Minik tek tuşla köpek balığını tekneye düşürdü. Ah, nihayet dostlarını kurtardılar. Hadi albay, göster gücünü. Albay ve Domdom güzel günün keyfini çıkarıyor. Ama o da ne? Minikler bir tehlike fark etti. Hemen koşup albay ve Domdom'a haber verin minikler. Eyvah, büyük bir gemi üstlerine geliyor. Gemiyi kullanan köpek balığı. Hemen bir şeyler yapmalısın albay. Hadi çabuk, daha hızlı. Orada görünen bir kara parçası mı yoksa? Oh. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Bu bir balina. Frene basmakta çok geç kaldın sevgili köpek balığı. Gördün mü bak, balinayı ne kadar kızdırdın. O gemiyle bir uçağa çarpacaksın. E, çarptın bile. Albay ve Domdom'u yeterince kızdırdınız minikler. Şimdi kaçın bakalım. Aa, yakaladın onları albay. Eyvah, dikkatli olun. Oo, bu çok kötü oldu. Şimdi buz hokeyi zamanı. Minikler bu oyunu biliyor gibi. Albay ve Domdom'un kalesine golü attılar bile. Eyvah, kaç minik. Oo. Bu kez golü atan albay. Albay çok mutlu görünüyor. Aa, oo. Eyvah. Oo, albay çok kötü durumda.
Hadi bakalım, şimdi bir şeyler yeme zamanı. Koca köpek masaya lezzetli yiyecekler getirdi. Ama yiyeceklerin kendilerine kalmasını isteyen birileri var. Minikler. Olamaz. Domdom ve albay kontrolsüzce kayıyor. Hey, bu kadar yeter minik. Hayır. Oh, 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 oh. Oh, albay ve Domdom çok zor durumdalar. Ah, şimdi topu Domdom kaptı. Yakala topu albay. Hadi albay, atabilirsin. Ah, pota yine nereye gitti? Orada neler oluyor? Çekici potayı nereye götürüyor olabilir? Ah, hayır, bu yine miniğin işi. Olamaz. Dur albay, bu bir tuzak. Eyvah. Oh, oh. Şimdi topu şişirmelisin Domdom. <laughs> Tabii ki albayı da. Oh. Albay miniklere çok kızgın. Albay, onlar top değil minikler. Albay minikleri şişirip bırakıyor. Ve şimdi onları avlıyor. Hadi bakalım Domdom, oyuna yeniden başla. Top sürme sırası albayda. Dur albay, topları karıştırdın. Bu işte bir yanlışlık olmalı. Yapma albay. Hayır. Albay ve Domdom şimdi daha hırslı. Bu kez başaracaklarını umuyorlar. Ama bu kadarı çok fazla değil mi? Hey! Neler oluyor böyle? Bu bir top yağmuru olmalı. Oradan hemen kurtulmalısınız albay ve Domdom. Hayır, olamaz. Oh, hayır. Oh, bu bir köpek balığı. Hey, kaçın oradan hemen. Albay ve minik yine çok hızlı yüzmek zorundalar.
Şimdi de bir gemi geliyor. Eyvah. Oh. İşin içinde yine minikler var.